Öncelikle beni hangi zaman diliminden izliyorsanız herkese merhabalar. Ben ailenizin ayısı Batuhan. Uzun bir sürenin ardından artık köklerimize dönüp bir oyun videosu hazırlamanın vaktinin geldiğini düşündüm. Hep dizi, film, yeter artık. Ama hangi oyunu anlatmalıyım? Sizlere iki önceki videomda bir Assassin's Creed videosu hazırladığımı söylemiştim. Ama hangi oyun olduğunu söylememiştim. Acaba bir Assassin's Creed Origins videosu mu bu? Yoksa bir Assassin's Creed Black Flag videosu mu? Ya da AC Valhalla videosu da olabilir. Ama az önce saydığım hiçbir Assassin's Creed oyununu bu videonun konusu değil. Bu videonun konusu bir Assassin's Creed üçlemesi olacak. Tabi şimdi üçleme deyince belki aklınıza AC2, Brotherhood ve Revelations gelebilir. Çünkü bu üç oyun teknik olarak bir Ezio üçlemesi. 3 oyunda dünya üzerindeki en iyi assassin olan Ezio Auditore de Firenze'ın hikayesini anlatıyor. Fakat ben ise sizlere Ezio'nun yan bir karakter olduğu Assassin's Creed Chronicles üçlemesini anlatacağım. Bu üç oyunun hepsini tek bir videoda anlatmak istedim. Çünkü bu üç oyunun da birbirinden ayrılamaz bir bütün olduğunu düşünüyorum. Adı üstünde zaten. Suikastçilerin inancı günceler. O zaman bu günceleri anlatmaya başlayalım. Ama öyle hop diye anlatmayacağım sizlere. İşleri biraz ilginçleştirmek istiyorum. 3 oyunu da önce tek tek anlatacağım. Ondan sonra ortak noktaları, 3 oyunun da kötü ve iyi olduğu noktaları ve en sonunda kişisel görüşlerimle harmanlı bir puanlama ile bu videonun menüsünü hazırladım sizler için. Ayı şefiniz şimdiden sizlere afiyet olsun diyor ve ilk bölümümüze başlıyoruz. Birinci bölüm. Assassin's Creed Chronicles China. Öncelikle şu isim konusunu bir kısaltmak istiyorum. Çünkü sürekli sürekli Assassin's Creed Chronicles demek video boyunca benim için yorucu olacak. O yüzden kısaca Assassin's Creed China veya AC China diyeceğimi anlatırken. AC China bir macera, gizlilik, side scroll ve platform ögelerini içeren de bulunduran bir Ubisoft oyunu. Ubisoft oyunu dedim ama yanlış anlaşılmasın, direkt Ubisoft'un kendi stüdyoları tarafından yapılmış bir seri değil kendileri. Ubisoft Origins'i geliştirirken piyasa boş kalmasın diye ufak çaplı bir oyun çıkaralım demiş ve climax stüdyolarına gidip bize böyle bir oyun yapar mısınız demiş. Şimdi sizler için bu iki stüdyo arasındaki konuşmayı canlandıracağım. Ubisoft, seriye bağlı kalın ama çok da uçmadan ayağınızın yere bastı şöyle güzel bir AC oyunu yapın. Climax, tabii Ubisoft abi yapalım yapalım ayıp ediyorsun demişler ve serinin ilk oyunu olan AC China'yı yapıp biz değerli oyuncuların huzuruna sunmuşlar. Evet, bu ufak canlandırmadan sonra 2015 yılında piyasaya çıkan bu oyunun nasıl olduğunu sizler için hemen anlatmaya başlayabilirim. Oyunumuzun hikayesi Ezio'nun öğrencilerinden biri olan Shao Jun isimli Çinli suikastçı ablamızın tapınakçıların Çin ayağını yok etmesini konu alıyor. AC China'nın hikayesi ana serideki oyunlara ufaktan bağlı kalıp bir yandan da kendi hikayesini anlatabiliyor. Hikaye anlatıcılığı açısından kesinlikle başarılı bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Peki ayı, hikaye anlatıcılığı iyi ama hikayesi güzel mi diye soracak olursanız bana, sizlere şunu söyleyebilirim. Bu üç oyun arasından hikaye olarak en sevdiğim oyun kesinlikle AC China oldu. Güzel bir intikam hikayesi anlatıyor. Last of Us 2'deki intikam hikayesine kesinlikle bin basar.
Damn!
Tamam. Diğer oyunları sataşmayı bırakıp asıl olaya dönelim o zaman. Assassin's Creed China'yı açar açmaz bana direkt 1989 yapımı olan ilk Pers Prensi yani Prince of Persia oyununu hatırlattı. Temel oynanış yapısı ve dinamikleri bolca bu oyundan esinlendiğini rahatça söyleyebilirim. Klasik oynanış yapısına gizli öğelerini güzel yedirmişler. Oyunu oynarken ben farklı bir Assassin's Creed oyunu oynuyorum havası yaratıyor kesinlikle. Ama bu oynanış şeklinde sevmediğim ufak bir sıkıntı var. O sıkıntı ise oyunu kontrolcüyle oynarken yukarı tuşundan aşağı, aşağı tuşunun ise yukarı hareket etmesiydi. Bir oyun oynarken böyle bir mücadele vereceğim aklımın ucundan bile gelmezdi. Çözmeye çalıştım fakat kontrolcüdeki bu sorun hiçbir şekilde çözülmedi. Eğer siz de benim gibi böyle bir kontrolcü oynamak isterseniz aklınızda bulunsun, belki böyle bir sorun yaşayabilirsiniz. Assassin's Creed China'nın esinlendiği oyuna yani Pers Prens'e dönecek olursak aslında ilk Assassin's Creed oyunun da yani serinin ilk oyunu olan AC1'in de bir Pers Prensi oyunu olduğunu biliyor muydunuz? Pers Prensi'nin yeni oyunu hazırlanırken oyunun artık Pers Prensi konseptinden çıkıp farklı bir konsepte gittiğini gören Ubisoft yapımcıları bu oyunu yeni bir marka altında ortaya çıkarıp Assassin's Creed serisini oluşturmuştu. Bu yeni Pers Prensi oyunu yapılırken ilk planlarda prensin artık kral olduğu ve onun krallığına bağlı bir suikastçinin oyuna devam etmesinin gerektiğini düşünmüşler. Ama oyunu yapmaya başladıkça, oyunu yapmaya devam ettikçe bu konseptten çıkıp farklı bir marka adı altında oyunu piyasaya sürmeye karar vermişler ve şu an elimizde bulunan Assassin's Creed serisi ortaya çıkmış. Evet, Assassin's Creed serisinin başlangıcına ait bu önemli bilgileri size verdiğime göre artık Assassin's Creed China'yı anlatmaya dönebilirim. Oyunumuzda şöyle bir mekanik var. Oyunu oynama şeklinize göre bir puan sistemi var. Ne kadar gizli giderseniz o kadar fazla puan kazanıyorsunuz. Bu kazandığınız puanlar ile de görevlerin sonunda belli güçlendirmeler elde ediyorsunuz. Klasik Assassin's Creed oyunundaki gibi bir açık dünya teması yok oyunda, onu söyleyebilirim. Bölüm bölüm ilerlediğiniz yapıda tasarlanmış. Fakat bu yapıda olmasına rağmen bir açık dünya oyunu havasında içinde bir sürü yan görev ve toplanabilir içerik eklemesini unutmamışlar. Ubisoft bu tarz eklentili oyunlarına eklemeden duramıyor gerçekten de. İlla oyunun süresi uzasın diye böyle şeyler ekletiyor oyunlarına. Stüdyoların bu tarz kararlar alması gerçekten anlamsız geliyor bana. Ortaya iyi bir iş koyarsanız zaten oyuncular sizin oyunlarınızda geçirdiği süreyi arttıracaktır. Oyun dünyasının garip ve anlamsız düşüncelerinden kesinlikle. Assassin's Creed China'ya geri dönecek olursak, oyunun stilistik yapısı gerçekten hoş ve çevredeki detayları incelediğinizde gerçekten antik bir Çin zamanında olduğunuzu hissediyorsunuz. Oyundaki bölümlerin içindeki bu manzaraları görmek size bölümleri tekrar tekrar açtırıp oynamanız için teşvik edecek ögelerden birisi. Oyunun oynanışı olsun, manzarası olsun, stili olsun gerçekten bir bölüm bitirdikten sonra hadi bir defa daha oynayayım ama daha farklı gideyim cümlesini söylettiriyor. Oyunun İyi yanlarını anlattığıma göre sırada kötü tarafları var. Oyun size ben büyük bütçeli bir mobil oyunum havası veriyor. Böyle bir kanıya nereden vardın diyecek olursanız ben küçükken aile üyelerimden birinde bu tuşlu telefon zamanlarında bir Assassin's Creed oyunu vardı ve o tuşlu telefonda oynadığım oyun ile bu bütün seri birebir aynı diyebilirim. Bu mobil oyun durumu haricinde ise negatif olarak söyleyebileceğim tek şey oyunun aksiyon şeması. Günümüz şartlarında çok da sizi eğlendirecek bir temada değil. Assassin's Creed China için kesinlikle çıtır çerez bir oyun diyebilirim. China defterini burada kapatalım ve ikinci oyunumuz olan India'ya geçelim. Abicim ben India dedim. Bu şarkıcı şarkıcı bu Indiler. Ben India'dan bahsediyorum. Heh, aynen bu oyun. Hadi geçelim ikinci bölüme o zaman. İkinci bölüm. Assassin's Creed Chronicles India. Assassin's Creed India, Assassin's Creed China'dan bir yıl sonra piyasaya sürülmüş Assassin's Creed China ile aynı türdeki devam oyunu. Bir devam oyununa genel olarak beklentiler şu şekildedir. İlk oyunun güzel yaptığı şeyleri bozmadan yenilikler getirip aynı anda da ilk oyunun kötü olduğu kısımları iyileştirmek diyebiliriz. Ya da tamamen ilk oyunu unutup bambaşka bir oyunda piyasaya sürebilirsiniz. Fakat buradaki ilk durum bahsettiğim geçerli. Assassin's Creed India kendinden önceki oyunun üstüne yeni bir şeyler koymayı başaran bir yapım olarak karşımıza çıkıyor. İlk oyunun aksine oynanış açısından daha farklı ögeler var. Örnek olarak öldürdüğünüz kişilerden eşya toplama mekaniği getirmişler ve bu mekaniği de güzel bir şekilde hikayeye yedirmişler. Oyundaki assassinimiz olan Arba Azmir, Hindistan'ın zorlu sokaklarından hayatta kalarak suikastlar birliğine giren ve önemli bir role sahip olan bir suikastçı. Kendisi Hindistan prensesinin yavuklusu ve Ezio'nun kutusunun tapınakçıların eline geçmemesi için çabalayan Hintli bir suikastçı. Oyunun hikayesini deneyimlerken bu hikayenin ana oyundaki hikayelere daha çok örtüştüğünü hissettim. Çünkü diğer oyunda tapınakçı suikastçı çatışması biraz daha arka planda anlatılırken bu oyunda asıl odak noktamız olmuş. Ben dolu dolu bir suikastçı hikayesi deneyimlediğimi söyleyebilirim kesinlikle. Fakat bu hikayenin içinde de arka planda da suikastçımızın kendi hikayesini anlatmayı ihmal etmiyorlar kesinlikle. Ben bu kısımları gerçekten sevemedim. Suikastçımızın hikayesi bir aşk hikayesi olduğu için beni çok içine çekemedi. Onun dışında 3 oyun arasında ana hikaye bazında en çok sevdiğim oyun bu oyun oldu. Hikaye kısmını bir kenara bırakırsak oynanış kısmı gerçekten bu sefer çok zevk vermedi. Bu oyunda öncekine nazaran bölüm sayısı daha azdı ve çok fazla kaçış sekansı oynattı oyun bana. Ve bu kaçış sekansları da çok da eğlendirmedi. Çünkü bir suikastçılık oyunu oynarken benim istediğim şey gizli gizli gidip suikast yapmak. Ama onun yerine ben bu oyunda paso bir yerlerden kaçıyordum. Kaçmadığım zamanlar ama eğlenceliydi. Onda kesinlikle bir lafım yok. Hatta bu kısımlarda yeni mekanikler bile denemişler China'ya göre. Ve bu getirilen yenilikler gerçekten de size ben ilk oyundan farklı bir oyun oynuyorum hissiyatı veriyor. Aynı zamanda birden fazla da özel güç getirmişler bu sefer. İlk oyunda sadece kaçmak için kullanırken bu sefer suikast yapmak için de kullanabiliyoruz. Her anlamda ilk oyunun üstüne ekleyen bir oyun olmuş. Şimdi kötü kısımlara gelecek olursak Assassin's Creed India benim serideki en sevmediğim oyun oldu. Bunu baştan söylemek istiyorum. İlk nedenim az önce de bahsettiğim bazı hikayesel kararlardı. İkincisi ise sürekli bir kaçış haline hissiyatı vermesiydi oyunun. Kendimi suikasttan çok hırsız gibi hissettim.
Üçüncü ve son olarak ise ana karakterin İngilizce konuştuğu kısımlarda Hint aksanının olmamasıydı. Ya şimdi diyebilirsiniz ne alaka bu detay ama bu biraz kişisel bir durum. Şahsım adına bu tarz ufak detayların oyunu daha eğlenceli kılacağını düşünüyorum. Ama bunu yapmamalarını da anlayabiliyorum çünkü Hint İngilizce aksanı gerçekten komik bir aksan ve oyunun bu ciddi tonunu bozabilirdi. Ufak bir örnek ile taçlandırayım sizin için.
Dördüncü
Sebebim ise oyunun geçtiği mekanların bir önceki oyun ile çok fazla benzerlik göstermesiydi. Hatta benzerlik hafif kaçabilir, bir iki bölüm tıpatıp aynıydı. Sadece arkadaki konsepti Çin'den çıkarıp Hindistan'a uyarlamışlar. Beşinci ve son olarak da fizik motor hatalarıydı. 3 oyun arasında fizik motoru tarafından yorulduğum oyun kesinlikle Assassin's Creed India oldu. Sağa atla diyorum sola atlıyor, yukarı git diyorum aşağı düşüyor. Gerçekten beni ve vücudumu oynarken aşırı yordu. Şöyle bir geriye baktığımda Assassin's Creed India hakkında söyleyeceklerim bu kadar diyebilirim. O zaman Chronicles serimizin son oyunu olan Assassin's Creed Chronicles Russia'ya geçebilirim. 3. bölüm Assassin's Creed Chronicles Russia. Assassin's Creed Russia'da serinin diğer iki oyun ile aynı temada. Fakat bu oyunun özel kılan şey kesinlikle oyuna getirilen silah mekaniği. Şimdi silah mekaniği deyince yanlış anlaşılmasın, böyle FPS tarzında bir mekanikten bahsetmiyorum. Oyun içinde kullandığımız bazı eşyalar var normalde. Bu eşyalar yerine bir tüfek getirmişler ve bu oyunda bu tüfekle beraber benim oynanış anlamında en çok zevk aldığım Assassin's Creed Russia oyunu oldu. Hikaye bazında düşünürsek de favori ikinci oyunum oldu diyebilirim. Zaten 3 oyunun hikayesi ana hatlarıyla birbirine bağlı. Fakat suikastçımız olan Nikolay Andreyevich abimizin kendi kişisel hikayesi gerçekten hoş. Kendisine son görevindeyken eşlik ediyoruz ve bu görev sırasında sarpa saran olaylar içinde asıl görevimizi başarmaya çalışıyoruz. Assassin's Creed Russia'nın en çok sevdiğim yanlarından bir diğeri ise kesinlikle teması, havası, ambiyansı ve oluşturulan dünyası. Çizim stili ve ambiyans 3 oyun arasından en farklı hissettiren oyun kesinlikle Assassin's Creed Russia. Bu oyunumuz serinin son oyunu olduğu için oynanış açısından kümülatif bir artış var zaten. Üstüne koya koya geldikleri için oynanış açısından zengin bir oyun olduğunu söyleyebilirim rahatlıkla. Şöyle de ufak bir detay vermek istiyorum. Eğer bu oyun serisine girecekseniz kesinlikle AC China'dan başlamanız her anlamda hikayesel olsun, oynanışsal olsun bu serinin temeli China'dan başlıyor. Onu şimdiden söyleyebilirim. Şimdi sırada oyunun kötü kısımları var. Oyun India'daki gibi fizik motoru açısından sinir bozucu. Onda bir değişiklik yok. Fakat bu oyunun en büyük eksisi kesinlikle güçlendirme elde edemememiz. Oyunun güçlendirme vermek istediği puanlar o kadar yüksek ki bölüme hiç gözükmeden geçseniz bile güçlendirme elde edemiyorsunuz bazen. Bu da sizin için oyunun zorluğunu birden 5'e çıkartıyor. Özellikle oyunun sonuna geldiğimde üzerimde sadece bir adet silah güçlendirmesi vardı ve oyunun sonundaki boss'u sadece tek bir canberiyle indirmeyi başardım. Ama bu durum benim hayatımdan çalınan bir saate mal oldu. Bu da bana şu mimi hatırlattı.
Did you do it?
Yes.
What did it cost?
Evet, bütün oyun bölümlerini anlattığıma göre 3 oyun ortak yönlerini ve farklı yönlerini liste şeklinde vermenin vakti geldi. İlk başta ortak yönlerini, sonra farklı oldukları yönleri anlatacağım. Pozitiften negatife giden bir liste olacak. O zaman başlayalım. 4. bölüm. Listeler. 3 oyunun ortak yönü. Pozitif kısımlar, oynanış şekli, ana hikayesi, arka planda yaşayan bir dünya, oyunu öğrenme şeklimiz. Negatif kısımlar. Puan sistemiyle güçlendirme almak, mobil oyun havası vermesi, fizik motorunun sizi çıldırtması ve oyun süresini uzatmak için eklenen gereksiz challenge'lar. 3 oyunun birbirinden farklı olduğu yönler. Pozitif kısımları, her Assassin'in kendine has bir karakteri olması, ana hikayeden ayrılan kişisel yan hikayeler, her oyunda denenen farklı oynanış mekanikleri, yaratılan dünya ve ambiyanslar, suikastçilerin özel güçleri. 3 oyunun da birbirinden farklı olduğu negatif kısımlar, Hintli suikastçının yan hikayesi, Assassin's Creed Russia'nın güçlendirme verme cimriliği. Evet, listelerim bu şekildeydi. Şimdi sizlere oyunlara olan puanlarımı söylüyorum. Assassin's Creed China 7 puan, Assassin's Creed India 6.5 puan, Assassin's Creed Russia ise 7 puan oldu. Evet, Assassin's Creed Chronicles üçlemesi için hazırladığım inceleme bu kadardı. Bu, sizler için hazırladığım son video şimdilik. Çünkü askerlik görevimi gerçekleştirmek için askere gideceğim. 6 ay sonra askerliğimi bitirdikten sonra ise tekrar sizlerin karşısına çıkmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Beni bu ufak serüvenimde yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederim. Askerden sonra görüşmek üzere.
Bir kar yağar ince ince, Bir kar yağar ince ince, komandonun hali nice. Komandonun hali nice. Bir operasyon var bu gece. Bir operasyon var bu gece. Hey paraşütçü komando, Hey paraşütçü komando, vur vur dağcı komando. Vur vur dağcı komando.